Bu video tamamen eğlence amaçlı yapılmıştır. Kötü yorum falan yazmayın abbe hayran. Benim için ölür müsün? Yamaç.
Ben korudum.
Bakın bu sahnede silah sandalyenin alnında duruyor ve sol eliyle alıyormuş gibi duruyor. Sizce sonraki sahnede ne olacak acaba?
Ben korudum.
Evet, aynen öyle, doğru buldunuz. Silahı sağ koluyla tutacak ve sandalyenin ta ortasından alacak. İşkence sahnesinde. Bu sahnede içindeki şeyler düşüyor ama karayan bir şey yok. Elektrik belasını sikmedi mi? Murtaza'ya söylemişti ya, elektrik belamı sikti diye.
Ah Cengiz Bey çok, çok güzel, gelsene.
Ama Cengiz gelince karayan bir şeyler var. Ve başka yerlerde yani. Sık dedim lan! Bakın bu şişe kırılınca düşüyor. Ama sonraki sahnede kırılmış ama düşmemiş. Ve diğer şişelerde farklı şekilde duruyor. Kurşun. Bu sahnede kurşun burayı deşmiş. Bu sahnede biraz yerini değiştirmiş. Farklı bence. Yalancı. Adam yaralandı ve burada duruyor. Sonraki sahnede hop! Yalancı bence, koşarak gitti. Çanta. Bir duruyor, sonra yıkılıyor. Bir duruyor. Celasun Bey. Bu sahnede montunun ipi kısaydı. Bu sahnede uzun olmuş valla. Bunun gibi videolar gelsin istiyorsanız videoya like atın. Ve onu kaçırmamak için kanala abone olun ya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Hı hı.